Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Aşağıda yazılan yorumları okuduğum zaman bazen cevap verme ihtiyacı duyuyorum. Kusura bakmayın. Bir arkadaş benim profesyonel olmadığımı, amatör olduğumu iddia etmişti. Ben zaten kanalın başında profesyonel değil, tecrübeli bir yatırımcı olduğumu, profesyonel değil, amatör küçük bir yatırımcı olduğumu ve çok ciddi terminal ağları kullanmadığımı, hatta altta da biraz da haddini geçerek ücretsiz investing kullandığımı söylemiş. Ben zaten en baştan beri, benim en eski abonelerim bilirler, ben hiçbir zaman böyle yüz, yüz dolarlık, bin dolarlık, iki bin euroluk terminal ağlarımın olmadığını, sadece etraftan akan bilgi akışlarını değerlendirip sosyal medyadan, internetten ve bazı resmi sitelerden buradan belli bir dağarcıktan, mantık süzgecinden geçirip sizlere bunu sunuyorum, prezente ediyorum. Amacım bu idi. Muhtemelen yeni dinleyen bir abone ve bu yorumu yapmıştı. Ancak bu aboneyi engellemek zorunda kaldım ve yorumunu silmek zorunda kaldım. Hatta bir tane abone çok ileri giderek bana şunu demişti. Sen doların on beş T L olacağını söylemiştin. Şimdi dolar işte yedi buçuk liraya düşeceğini söylüyorsun. Öyle deyince artık ona da tabii cevap vermeye gerek kalmadım ve sildim. Gerçekten bazen bilgisizce yapılan yorumlar veya haddi geçen eleştiriler olduğu zaman maalesef silmek ve engellemek durumunda kalıyorum. Ben Ankara'ya gittiğim zaman görevim icabı orada birçok arkadaşlarımla beraber eş, dost, akraba ve iş ziyaretlerinde bulunduğum zaman insanların çoğunun bu felaket tellallarıyla beraber son derece olumsuz bir moda girdiğini gördüm. Ve yapmış olduğumuz bazı böyle ekonomik, finansal sohbetlerde bana şunlar söylendi. Ya Selçuk, gerçekten ekonominin durumu çok kötü, şirketler çok berbat, şirketlerin durumu iflasa doğru gidiyor ve gerçekten de zor durumda. Ben dedim ki bunu kim söylüyor size? İşte her yerde söyleniyor, sosyal medyada filan okunuyor filan. Ben de aksini iddia ettim. Böyle bir şey yok. Yani şirketlerin karı düşmüş, şirketlerin karı azalmış, şirketler çok dar durumda filan olduğunu görmüyoruz. En basit örneği bakın, ben kafadan atmıyorum dedim. Akbank'ın karına baktığımız zaman Akbank'ın karı dedim dört milyar dört yüz on dokuz milyon lira dokuz aylık, ki bankaların hepsini tek tek vermeyeceğim. Bütün bankalar böyle. Geçiyorum onu, mesela Koç Holding'in karına bakalım ki Türkiye'nin en büyük holdinglerinden bir tanesidir. dokuz aylık karına baktığımızda altı milyar yedi yüz otuz altı milyon lira kar var dedi. Ve dedim mesela Arçelik'e bakalım dedim. Arçelik'e baktığımızda bir milyar altı yüz seksen dört milyon lira dokuz aylık karı, yıllık değil dokuz aylık karı. Ve dedim bak dedim mesela Türk Telekom'a bakalım. Türk Telekom'a baktım, bak bunların hepsi burada yayınlı, bilançolu ve iki milyar yetmiş üç milyon lira dokuz aylık Türk Telekom kar etmiş. Belki de BIST yüzün en güzel şirketlerinden bir tanesi. Ki emlak konut, emlak konut diyoruz ki emlak konut şu global resesyonda ve pandemi sürecinde en fazla etkilenen gayrimenkul yatırım ortaklığı. Burada bile en son dönem karı beş yüz seksen sekiz milyon lira. Geçen sene bir milyar yüz altmış milyon lira kar etmiş. Yani en kötü döneminde bile kar etmiş. Şişeye baktığımızda şişe bir milyar üç yüz doksan iki milyon lira kar etmiş ve bunları böyle tek tek uzatabiliriz. Tek tek yükseltebiliriz. Arkadaş dedi ki ya yok dedi, öyle değil dedi ama dedi herkes dedi zarar ettiğini söylüyor dedi.
Ya dedim ben, sen herkesin söylediğine sen ne bakıyorsun? Herkes her şeyi söyleyebilir. Herkes her şeyi, ama şirketlerin karlılığında, şirketlerin bir para akışlarında, para akış nakit dengelerinde falan bir sorun yok. Bilançolar burada. Evet şu an e peki dedi hiç mi zarar eden şirket yok? Olmaz olur mu dedim zarar eden. Bakın Türk Hava Yolları'na bakıyoruz. Türk Hava Yolları bu kur zararından dolayı bilançolarına bakın. Eksi geçen sene üç nokta iki milyar T L kar etmişken eksi beş nokta iki milyar T L kar etti. Sonra bana dedi ki ya Selçuk sen bunlara inanma dedi. Burada yazılan şeylere falan dedi. Mesela bu bilançolara falan inanma dedi. Ya ben de dedim ki bak dedim. Mesela Şişe'nin, Ereğli'nin, Turkcell'in, Türk Telekom'un karını söylerken Türk Hava Yolları'nın neden beş nokta iki milyar T L zarar açıklıyor? O zaman onu da söylemez. Evet zarar eden şirketler var ama sosyal medyada felaket tellallarının anlattığı kadar da böyle çok nakit dengeleri bozulmuş, karlılıkları dibe vurmuş, zarar üzerine zarar açıklayan şirketler falan yok. Bunları sen nereden duydun dedi. İşte ben bunları duyuyorum. Ya bunları duymakla değil, bunları kendin araştırman lazım. Kendin araştır, kendin gör. E sonra bana diyor ki Selçukçuğum sen işsizliği görmüyor musun? Ortalıkta işsizlik var. Ya işsizlik olabilir. İşsizliği çözmek benim görevim değil. Ha beni belli bir göreve getirirler. Sen dersin ki Selçuk Bey siz gidin işsizliği çözün. Ha ben o zaman onunla ilgili uğraşırım. Ama insanlar işsiz kalmış, kalmamış veya ne bileyim e, gelir dağılımı düzgün dağılmış, dağılmamış, bunlar benim görevim değil. Ben piyasayı anlayıp finansal verileri inceleyip buradan kendim nasıl nemalanabilirim ve nasıl para kazanabilirim, ben bunun derdine bakıyorum. Şirket kar ettiği sürece ben bu şirkete yatırım yaparım. <clears throat> Genç işsiz nüfusu yüzde yirmiye çıkmış. Bunlar beni aşan sorunlar veya bunlar bizi aşan sorunlar. Yani bunların çözüm mercileri, çözüm alanları senin para kazanma alanın değil. E peki dedi o zaman dedi e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası eksi milyarlara düşmüş. Eksi e, kırk milyar T L'lere düşmüş. Kim söylüyor bunu dedim. Şurada birisi tweet atmış. İşte yüz milyar e, dolarlık şeyi yemişiz. Eksi kırk milyar dolar daha yüz kırk milyar dolar rezervimiz bitmiş. Peki dedim o zaman biz gel beraber Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın sitesine girelim. Sitesine girdiğimiz zaman sitesinde bir Merkez Bankası'nın rezervlerini bulalım. Bunlar her şey açık şeyler. Bunlar kapalı şeyler falan değil. Bunlar böyle ortalıkta gizli kapaklı yapılan şeyler değil. Bunların hepsi İnternette açık. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ne kadar dolar satmış, ne kadar dolar almış, ne kadar brüt rezervi var. Bunların hepsi bilanço olarak muhasebeleştirilmiş ve şeyde duruyor. İnternet sitesine girelim, resmi kaynaklardan bakalım. Sen sağda solda insanların yazdığı, söylediği Fısıltı Gazetesi'ndeki dedikodulara inanırsan zarar edersin. Burada da piyasada deli gibi ne mankurtlar var. Citi'si var, Deutsche'si var, Merrill Lynch'i var, orada çalışan yatırım uzmanları var, brokerlar var. Adamlar anasının gözü. Yani senin bildiğini, senin orada birisinin aklı evvelin atmış olduğu tweet'i adam görmüyor mu? Hele hele bu dijital dünyada, hele hele bu dijital internet ortamında her şey çok orta, ortada, çok net bir şekilde görünüyor. E peki bunlara inanmıyoruz. E gel bir bakalım o zaman dedim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bilançosu nereden nereye gelmiş?
Bakın burada yazıyor. Kaynak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın kaynağından, yani Merkez Bankası'nın internet sitesinden buldum. Bakın buradaki bilançosuna bakıyoruz. Acaba Merkez Bankamız gerçekten eksi kırk milyarlara, elli milyarlara düşmüş mü? Ocak iki bin on dokuz resmi rezerv varlıklarımız brüt olarak doksan altı milyar yedi yüz seksen bir milyon. Yazıyorum doksan altı milyar yedi yüz seksen bir milyon. Bakın Ocak iki bin on dokuz bu böyle ay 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 gidiyor. Bakın Şubat iki bin on dokuz, Şubat iki bin on dokuzda yüz milyar olmuş brüt. Bu şekilde Mart iki bin on dokuzda doksan altı milyar olmuş. <clears throat> Nisan iki bin on dokuzda doksan iki milyar olmuş. Mayıs iki bin on dokuzda doksan beş milyar olmuş. Ve bu şekilde tek tek bilançoya baktığımızda en son muhasebeleştirilen tarihe baktığımda değerli arkadaşlarım Eylül iki bin yirmide yetmiş dokuz milyar altı yüz seksen milyon lira olarak görüyoruz. Buradan baktığımda Ocak iki bin yirmide Merkez Bankası'nın resmi rezerv varlıkları brüt olarak doksan altı milyar yedi yüz seksen bir milyonken Eylül ayında yetmiş dokuz milyar altı yüz seksen milyon. Yani yıl başından bu yana on yedi milyar yüz milyon dolarlık bir brüt rezervimizde azalma var. Yani takriben on yedi milyar dolarlık bir rezerv kaybımız var bu bir yıl içerisinde. Bu bizim uluslararası rezerv ve döviz likiditemizden belli, internette görünüyor. Bu şeyi gösterdiğim zaman nerede eksi kırk milyar, nerede eksi milyar dediğim, eksi elli milyar dediğim zaman ya sen bunlara inanıyor musun? Ya dedim ki sen, bun, sen buna inanmıyorsun, bana inanmıyorsun. Burada piyasalarda geçen aç kurtlar ki bunlar finans uzmanları, bunlar yirmi yıllık, otuz yıllık finansal uzmanlar, internetten her şeyi Merkez Bankası'nın aracılığıyla internet ortamında her şeyi görüyorlar ve bunlara inanmıyorsun ama bir tanesi bir tweet atmış sosyal medyadan, ne ödüğü belirsiz bir adam, Merkez Bankası'nın rezervleri elli milyar dolar olmuş diye buna inanıyorsun diyor. Ve burada tabii ki bir şey diyemiyor ve bu felaket tellallarına inanmaya devam ediyor. Ve ben dedim ki bak bu araştırmalarını kendin yap. Peki bu sen buna inanmıyorsun. Peki bu profesyoneller bunun eksi kırk milyar elli milyar olduğunu görüp de yatırım yapmaz mı? Yapmaz mı? Yani böyle bir şey olabilir mi? Elbette tabii bu şekilde felaket tellallarına inanıp inanmamak elbette sizin kendi tasarrufunuzda. Şu an geldiğimizde <clears throat> kredi derecelendirme kuruluşlarının bazı yerlerde okuduğumda kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye'ye pozitif bir not vermediği sürece borsanın yeniden yükselmesinin zor olduğunu söyleniyor. Ben artık Covid on dokuzun veya kredi derecelendirme kuruluşlarının bizim bilan, e, borsalarımız üzerinde etkili olacağını tahmin etmiyorum. Bu bağlamda bu pazartesi günü biz borsaya kama formasyonu içerisinde olduğumuzu söylemiştik. Zaten pazartesi günü borsamız çok ciddi bir düşüşle başlamıştı ve tam destek noktasına geldi ve durdu. Salı günü ise Aktif rasyo olayının bankalardan kaldırıldığını B B D K düzenleyince kamanın alt desteğinden kamanın üst desteğine doğru bir hareket oldu. Ancak bu üst noktasına değdik kamanın, öğleden sonra üst noktadan değdikten sonra aynı gün içerisinde ayı olan piyasa boğa oldu. Boğadan tekrar ayıya doğru döndük ve salı günü akşam ise tekrar o grafiklerde göreceğiz. Kamanın alt desteğinde kaldık. Bir gün içerisinde çok iyi şiddetli hareketlendik. Tabii trade edebilenler, alsat yapabilenler iyi para kazanmışlardır. Ancak bu kamanın içerisinde hareket ettiğimizi söylemek istiyorum. Bu durumda doların dolarla beraber bizim borsamızda bir anomali olduğunu düşünüyorum. Normalde benim tahminim yedi seksenler yedi doksanlara kadar doların bir ölü kedi sıçrayışı yapmasıydı. Ölü kedi sıçrayışı yaparken yedi doksan benim en limitimdi. yedi seksen olabilir, yedi doksanlara bir iğne atabilirdi. Ancak sekiz sıfır beşlere kadar geldi. sekiz sıfır beşlere kadar iğne attı. Çok önemli değil. Buralarda beş kuruş on kuruş çok önemli değil. Ancak burada tuhaf olan, ironi olan, anomali olan şu. Normalde bizim borsamızın aslında yüz yirmi beş bin lira, yüz yirmi altı bin lira çekildiği zaman dolarda yedi seksenler, yedi doksanlar olması gerekiyordu. Oysa bizim borsamız gene yüz otuz üç binlerde, yüz otuz iki binlerde desteklerde kaldı. Kalmasına rağmen dolar tekrar yükseldi. Yani peki böyle düşününce insan aklına deli sorular geliyor. E peki o zaman borsa olur, kama formasyonu çalışır da yüz yirmi iki bin lira doğru çekilirse o zaman dolar nereye doğru gidebilir? Bu da tuhaf bir durum. Ben dediğim gibi belki yüz yirmi iki bin lira, bakın belki diyorum cümlemin başında, yüz yirmi iki bin lira doğru borsada bir çekiliş olsaydı evet yedi doksanlardan sekiz sıfır beşlere bir iğne atabilirdi dolar. Ancak böyle bir şey olmadı. Borsamız sabit kalmasına rağmen yine iğne gitti. Şimdi grafiklerimizi bir inceleyelim. Tekrar geri dönelim. Şuradan da şöyle alttan çizdiğim zaman kamayı görebiliyoruz. Kamayı gördüğümüzde hala kama formasyonun içinde yer aldığımızı görüyoruz. Peki kamanın bitiş formasyon teyiti ne zamandı? İşte yirmi yedi otuz Kasımlar, yirmi yedi Kasımlar civarında kamanın çalışıp çalışmadığını görecektik. Hala bunu, o gün pazartesi günü ne oldu? Şu desteğe kadar geldik. Bakın şurada. Buradan tekrar yukarıya kadar çıktık. Nereye kadar çıktık? yüz otuz üç bin altı yüz on dörde kadar çıktık. Şu an yüz otuz üç bin yedi yüz doksan sekizlerdeyiz. Evet, hala formasyon içinde devam ediyoruz. C D S'lerimize baktığımızda C D S'lerimizde de hala fazla bir değişiklik oldu. Şuradaydık. C D S'lerimiz üç yüz seksen dörtlerdeydi. O zaman şu noktaya kadar gelebiliriz demiştim. Belki bir ihtimal biraz daha hükümetin alacağı yapısal ve hukuk alanındaki düzenlemelerle ilgili bir düzenleme olur ve piyasayı inandırabilirse, evet faiz artışı doğru, hükümetin de alabileceği, yani ben yabancı yatırımcı ülkeye çekeceğim derse de C D S'lerimizi üç yüz yirmilere doğru indirebilirsek pozitif olabiliriz. Bir grafik daha var, onu da sizlerle paylaşmak istiyorum son kez. Burada bakın şurada gördüğümüzde bakın M S C I Turkey dolar diyor. Yani bizim bulunmuş olduğumuz ligde dolar bazlı şu mavi olan Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlar, bakın gerektiğinde bu siyahı geçmişiz. Bakın şurada iki bin on üç yılının Şubat'ında geçmişiz. Ama sonra ne olmuş? M S C I bizim bulunduğumuz lig farklı bir noktaya doğru gitmiş. Biz şurada iki bin on altı yılından sonra farklı bir noktalara doğru gelmişiz ve gerçekten şuralarda çok negatif ayrılmışız. Eğer hükümet burada gerçekten yapısal, hukuk ve ekonomik reformlarını yapabilir, uygulamaya sokabilir ve yabancı yatırımcıyı ikna ederse şura aranın kapandığını düşünürseniz evet yüz otuz dört bin T L bazında borsamız yüksek ama dolar bazında düşük durumdayız. Dolar bazında hala kat etmemiz gereken mesafe şu aradaki mesafedir. Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, bazı arkadaşlar bu yayınları dinledikten sonra ben anlamadım, alalım mı satalım mı deniyor. Evet, bu aslında böyle olması daha iyi. Sizin anlamam, yani alalım mı satalım mı'nın arasında kararsız kalmanız benim size Türkiye'deki ekonomik ve borsa durumunu gayet iyi anlattığımı gösteriyor. Çünkü sonuçta evet bazı şartlar gelişirse Türkiye'deki borsa çok iyi gidebilir. Bazı şartlar gelişmez, haber akışları ters olursa o zaman bu noktaya doğru gidebilir. Ancak şu bir gerçek, Türkiye'de gerçekten bir yöne ciddi doğru bir kırılma olacak. Bu kırılmanın olduğu noktada da umarım kazanan tarafta oluruz. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin asla birer yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.